Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürü Ahmet Güldal, hem ayçiçeği yağı hem de buğday ve unda bir sorunun yaşanmadığını, stokların yeterli miktarda olduğunu belirtti. Güldal, kimsenin kafasının karışmasına gerek olmadığını dile getirerek hem piyasada stoklarda ve toptancılarda hem de sanayicimizin elinde yeteri kadar ayçiçeği yağı ve tohumu var. Kimin elinde ne kadar ürünü olduğu kayıt altında dedi. Geçen yılda aynı şekilde spekülasyonlar yapıldığını hatırlatan Güldal, özellikle buğday konusunda TMO olarak tedariği sağlandığını ve makul fiyatlardan tüketiciye ulaştırıldığını ifade etti. Tüketicinin yokluk fikriyle paniğe sevk edildiğini ancak tedarikte bir sorun olmadığını, Rusya'dan gemilerin yola çıktığını dile getiren Güldal, halkı rahat olmaya çağırdı. Bu yıl iyi bir sezon yaşandığını, kar ve yağmurların yeterli olduğunu dile getiren Güldal, hasat dönemine birkaç ay kaldığını, buğday, un ve yemde de bir sorun yaşanmayacağının altını çizdi. Güldal, yem konusunda da Temmuz ayından beri regülasyon olduğunu, 3,2 milyon ton yem hammaddesinin makul fiyatlardan satıldığını aktardı.